Almanya'nın Kuzey Ren Vestfalya Eyalet Başbakanı Hendrik Wüst, Düsseldorf kentinde Ramazan ayı dolayısıyla iftar yemeği verdi. Başbakanlık binasındaki iftar yemeğine eyaletteki Türk başkonsolosların yanı sıra Türk dernek temsilcileri ve Türk ve Müslüman toplumundan davetliler katıldı. İftar yemeğinde konuşan Kuzey Ren Vestfalya Eyalet Başbakanı Hendrik Wüst, Ramazan ayının düşünme, birlik olma zamanı olduğuna vurgu yaptı. Başbakan Wüst, oruç birçok insanın az şeye sahip olduğunu ve dayanışmayı hak ettiğini anlaması için bir fırsattır. Özellikle bu zorlu zamanlarda oruç ve dayanışma daha da önemlidir dedi. Kahramanmaraş merkezli depremlerden sonra Kuzey Ren Vestfalya eyaletinden bölgeye birçok yardımın gittiğini söyleyen Wüst, konserler ve değişik etkinliklerle para yardımlarının toplandığını belirtti. Wüst yaptığı konuşmada deprem mağduru insanların durumunun unutulmamasına dikkat etmeliyiz. Deprem ana haberde yer bulmuyor artık. Bir buçuk milyon insan evsiz kaldı. Yüz binlerce insan yaralandı ve yardıma ihtiyaçları var. Kuzey Ren Vestfalya deprem bölgesindeki insanları desteklemeye devam edecek ifadelerini kullandı.
Des verheerenden Erdbebens.